Merhabalar, ismim Remzi Toprak. Pendik Özel Pendik Bölge Hastanesi Enfeksiyon Hastalıkları Servisinden gelmekteyim. Pandemi sorumlusuyum. Özellikle bugün bize bu fırsatı sunan Özel Pendik Belediyesi'ne, Pendik Sağlık Hizmetleri Destekleme Derneği'ne bu programı hazırladığı için teşekkür etmek istiyorum. Yine bu programı hazırlamada vesile olan Pendik Belediyesi Başkanımız Ahmet Cin Bey'e özellikle teşekkürlerimi belirtmek istiyorum. Bugün buraya güncel olarak koronavirüsle ilgili ne durumdayız, hastalığın seyri nasıl gidiyor, özellikle kısıtlamaların kalktığı bu dönemde kendimizi nasıl koruyacağız, bunlarla ilgili güncel olarak konuşmak istedim. Faydalı olabilirsek bu noktada kendimi çok mutlu edeceğim. Çünkü insan hayatı hiçbir şeyle ölçülemeyecek kadar değerli bir şey. Bu hastalık biliyorsunuz çok ağır seyredebilen bir hastalık. Öncelikle hastalığın evrelerinden bahsetmek istiyorum. Hastalık hafif seyirli hastalıktan orta şiddetli hastalık derecesine kadar, ondan sonra kritik hasta grubu dediğimiz yoğun bakım hastalarına kadar ağır bir yelpazede çok ciddi seyrediyor. Hafif hastalıkta bazen hasta hiçbir belirti vermeden karşımıza çıkabiliyor. Hiçbir şekilde herhangi bir semptom olmadan COVID PCR dediğimiz laboratuvar testleri pozitif çıkıyor. Tabii bu hastaları yakından takip etmemiz gerekiyor. Semptomlu hasta karşımıza nasıl çıkabiliyor? Ateşi olabiliyor, boğaz ağrısı olabiliyor, kokuda ve tat almada bozukluk olabiliyor. Bu dönemde muhakkak bir akciğer görüntüleme yapmamız gerekiyor. Akciğer görüntülemede tabii çektiğimiz tomografide ya da X-ray'de tutulum gördüğümüzde, yani alt solunum yolları enfeksiyonu tespit ettiğimizde çok erken evrede tedavi başlamamız gerekiyor. Çünkü verdiğimiz antiviral tedavi, yani virüsleri öldüren değişik ajanlarımız var. Şu anda ülkemizde de kullandığımız Favipiravir gibi, Remdesivir gibi ilaçlarımız var. Erken dönemde faydalı olduğuna inandığımız bu ilaçları hastalarımıza vakit kaybetmeden vermek istiyoruz. Yalnız hastalar şöyle bir endişeyle karşı karşıya kalabiliyorlar. Acaba hastaneden enfeksiyon kapabilir miyiz? Bu şekilde biraz daha bekleyelim, hastalığımız geçsin öyle gidelim. Biz bunu tavsiye etmiyoruz çünkü bu süreyi geçirdiğimizde tedavi şansını maalesef bazen kaçırmış oluyoruz. Hasta geldiğinde serviste tedavi etme şansımız varken Tamamen bu şansı kaçırmış olarak hastayı maalesef yoğun bakıma ve cihaz desteğini almak zorunda kaldığımız genç hastalarımız mevcut. Onun için en ufak bir ateş, öksürük, boğaz ağrısı, kas eklem ağrısı, Covid'li ile temas gibi bir durumda şikayetlere bakılmaksızın muhakkak bir sağlık kuruluşuna başvurmanızı tavsiye ediyorum. Bu dönemde yapacağımız yakın takiplerde erken tedaviyle çok hızlı bir iyileşme sağlayabiliyoruz. Orta şiddetli hastalık durumunda hastalık artık akciğer alt loblarını tutmuş durumda. Akciğer solunum yollarını tuttuğu için bu hastaları maalesef yatırarak serviste takip etmek zorunda kalıyoruz. Bu dönemde değişik tedavi seçeneklerimiz var. Onun için hastanede pandemi servisinde yatmaktan çekinmemek gerekiyor. Erken dönemde 5 günlük, 7 günlük bir tedaviyle şifayla hastalarımızı taburcu ediyoruz şu andaki uygulama olarak. Onun dışında bu hastalık herkeste farklı mı seyrediyor diye çok sık sorular geliyor karşımıza. Niye işte bende hiçbir belirti yok ama işte şu yakınımda şöyle oldu, niye kötüye gitti, nasıl seyrediyor? Tabii herkesin bünyesi farklı, bağışıklık sistemi farklı olduğu için farklı seyredebiliyor. Çünkü biliyorsunuz meşhur bir laf vardır. Hastalık yok, hasta vardır. Her hasta kendine özgü bağışıklık sistemiyle, kendine özgü diyet, uyguladığı diyetle, sigara içme öyküsüyle tamamen farklı seyredebiliyor. Onun için akciğer kapasitesini daha tam olarak yitirmeden hastalarımızı bir an önce kontrole çağırmak istiyoruz. Erken tanının önemini özellikle belirtmem gerekiyor. Erken tanıda PCR testine bakmıyoruz. Çünkü hastanın şikayetlerinin ilk başladığı tarih bizim için çok önemli. O ilk dönemde tedavi ettiğimizde yüksek oranda başarılı bir şekilde hastalar şifa bulabiliyor. Onun dışında toplumsal yayılımın önüne geçebiliyorsunuz. Erken dönemde hastalığı yakaladığınızda en azından bir karantina uygulayarak kendisini, ailesini, belki çevresini de koruma altına almış oluyorsunuz. Bu da çok önemli bir nokta. Çünkü hasta doktora geç geldiğinde, sağlık kuruluşuna geç başvurduğunda bu süre boyunca çevresine bu hastalığı yaymış olacak. Kendisi belki iyileşecek, belki şifa bulacak ama maalesef sevdiklerinin belki sağlığına, belki de hayatına mal olabilecek. Yani buna gerek kalmadan en kısa zamanda ilgili merkezlere başvurmakta ciddi fayda var.
Peki bu hastalık hani bize bulaştı, hemen iyileşir mi? Maalesef hemen iyileşebilen bir hastalık değil. İlk önce virüs ilk 10 gün boyunca bir çoğalma dönemi geçiriyor vücutta. Akciğere eğer yayılmazsa, solunum yetmezliğine neden olmazsa, çünkü en korktuğumuz tablo bu hastalarda solunum yetmezliği. ARDS tablosu diyoruz. Akut Respiratuar Distres Sendromu, yani akut solunumsal yetmezlik sendromu, hani Türkçe'ye çevirdiğimizde saatler içerisinde yani yürüyerek sağlık kuruluşuna başvuran bir hastayı belki saatler içerisinde yoğun bakıma sokup belki de hastanın hayatına mal olabilecek, hastanın hayatını belki elinden alabilecek bir tabloyla karşımıza çıkabiliyor. Onun için virüs ilk 10 gün boyunca bir çoğalma dönemine geçiyor. 10 günden sonra tabii bu dönemde verilen tedavi tamamen farklı. 10. günden sonra virüs kanda tespit edilmesi, virüsün kanda tespit edilmesi %5'in altına iniyor. Yani PCR testi bu dönemde negatif de çıkabiliyor. Ondan dolayı bir akciğer muayenesi yapmak şart. En azından bir sırtınızı ya da akciğerlerinizi bir doktora, bir göğüs hastalıklarına, bir enfeksiyon hastalıklarına ya da bir acil doktoruna dinletmenizde fayda var. Çünkü en ufak bir şüphede akciğer tomografisiyle bunun tanısını koyabileceğiz. Tabii erken dönemde elimizde şu anda kullandığımız Favipiravir var. Sağlık Bakanlığı'nın tüm hastalara temin ettiği. Sabah 8, akşam 8 tablet şeklinde ilk gün. Sonraki günler ise ikinci günden 5. güne kadar sabah akşam 3'er tablet şeklinde aldığımız bir ilaç var. Güvenli bir şekilde kullandığımız bir ilaç. Değişik alternatif ilaç seçenekleri de var. Bunları da gerekli olduğunda hastalarımıza verebiliyoruz. Tabii yatan hastalarımıza. Onun dışında hastalık 14. günden sonra yavaş yavaş viral yük dediğimiz kanda virüsün görülme oranı azalabiliyor. Akciğer tutulumu olmadığında hastalar bu dönemde tamamen iyileşiyor. Tabii bu dönemde karantina da bitmiş oluyor. Onun dışında bu hastalığın seyrettiği, ağır seyrettiği bazı gruplar var. Özellikle kronik hastalığı olanlardan bahsetmek istiyorum. Yaşlı hasta grubundan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü gençleri biliyorsunuz özellikle 18 yaş altında bu hastalık viral bir enfeksiyon şeklinde, hafif gribal bir enfeksiyon şeklinde seyrediyor. Gençler, çocuklar ayaktan rahatlıkla atlatabiliyor. Zaten bu hastalarda antiviral tedavi dediğimiz Favimol tedavisi, Favipiravir tedavisini de bu hastalara uygulamıyoruz. Çünkü kendileri zaten bağışıklık sistemleri daha güçlü olduğu için atlatabiliyorlar. Tabii bu işte kronik hastalığı olan lösemi hastaları gibi bağışıklık sisteminin zayıfladığı hastalarda, özellikle steroid kullanan kronik hastalarda bu geçerli değil. Sağlıklı hastalar için konuşuyorum bunu.
Yaşlı grubu dediğimizde 65 yaş ve üzerinde bağışıklık yanıtı çok zayıf olabiliyor. Yapılan şu anda aşı uygulamasında da yine bu hastaların T hücre yanıtı dediğimiz, bağışıklık yanıtı dediğimiz yanıt geç olabileceğinden ya da zayıf olabileceğinden antikor yanıtında bir iyileşme yapamayabiliyor şu anda kullandığımız aşılar. Onun için yaşlı grubu yüksek risk altında kabul ediliyor. Özellikle kronik hastalığı olan yaşlılarda, hipertansiyonu olan, kronik böbrek yetmezliği, karaciğer hastalıkları, hepatit B, hepatit C, HIV gibi bağışıklık sisteminin tamamen tutulduğu hastalıklarda çok ağır seyrediyor. Yine romatizmal hastalıklarda, romatizma ilacı kullanan hastalarda ve kanser hastalarında tabii radyoterapi alan, kemoterapi alan hastalarda koronavirüs gibi viral enfeksiyonların çok ağır seyredebileceğini öngörmek gerekiyor. Yine enfeksiyon hastalıkları ile ilgili olarak bizim takip ettiğimiz hastalarda hepatit C, hepatit B gibi hastalarda da yine aynı şekilde karaciğer tutulumu olduğu için ağır seyredebiliyor. Gebelerde yine aynı şekilde bağışıklık sistemi zayıf kabul ettiğimiz hastalar, gebe grubu hastalarımız, onlarda da yine koronavirüs çok ağır seyredebiliyor. Tabii gebelerin ayrı bir parantez açmak lazım. Çünkü onlarda antiviral tedavi de uygulayamıyoruz. Geç kalındığında destek tedavisi verme şansı azalmış oluyor. Daha erken dönemde bir sağlık kuruluşuna başvurmakta ciddi yarar var. Onun dışında çok sık karşılaştığımız başka bir soru da aşı yaptırmamız gerekiyor mu? Ya da aşının koruyuculuğu ne kadar? Ülkemizdeki uyguladığımız bu ithal ettiğimiz aşının faydası var mı? Yaptırmamız gerekiyor mu? Öncelikle aşı şu anda elimizdeki tek ilacımız, tek silahımız. Toplumsal bir bağışıklığı sağlamak için elimizde aşıdan başka bir seçenek görünmüyor şu anda. Toplumun genel olarak sağlığını kontrol altına almak için %60-65 civarında bütün toplumu öncelikle aşılamak gerekiyor. Onun için şu andaki uygulamalarda öncelikle sağlık çalışanlarına aşı yapıldı. Onun dışında değişik yaş gruplarına randevu sistemine göre bir aşılama var. Ama imkanı olan herkesin tabii aşılamasında fayda görüyoruz. Çünkü biz şu andaki uygulamalarda özellikle bu mutant suşların ortaya çıkmasından sonra genç hastalarımızda çok ciddi seyrettiğini görüyoruz. Hastaların çok ciddi şekilde akciğer yetmezliğine, solunum yetmezliğine girdiğini görüyoruz. Özellikle son 3 haftalık dönemde servislerimizin kapasitesinin taştığını, sağlık personelinin artık bu hastalara bakmakta yetersiz olduğunu görmekteyiz. Yoğun bakımlarımızdaki hasta sayımız ve kötü hasta sayımız, ventilatöre bağladığımız, solunum desteği verdiğimiz hasta sayımız da artmakta.
Ondan dolayı aşılama politikasıyla belki bir nebze bunun önüne geçebiliriz. Ondan dolayı aşı konusunda hiçbir vatandaşımızın, hiçbir hastamızın tereddütte olmasına gerek yok. Güvenle yaptırabilirler. Aşıya bağlı değişik yan etkiler ortaya çıkabiliyor. Bunlar her aşıda olabilecek şeyler. Bunlarla ilgili değişik semptomatik tedavi dediğimiz serum tedavisi olabilir, ağrı kesici tedavisi olabilir. Onun dışında daha ciddi hastalarda gerekirse birkaç gün takip altına alıp, servise alıp ya da acilde gözlem altına alıp bu şekilde takip ettiğimiz hastalar da olabiliyor. Hiçbir şekilde endişe etmeye gerek yok. Güvenli aşılarımızı yaptırabiliriz. Koronavirüs hastalarında tabii iyileştikten sonra ne gibi sıkıntılar kalabilir? Korona hastaları hastalığı atlattıktan sonra acaba bu iş bitmiş oluyor mu? Bağışıklık sistemi gelişmiş oluyor mu? Tekrar korona olabilir miyim diye çok ciddi sorularla karşılaşıyoruz. Biliyorsunuz bu hastalık yeni bir hastalık değil. 2003'te ilk defa ortaya çıktığında yine benzer bir pandemi oluşturmuştu. O dönemde 6-7 aylık bir kısa periyottan sonra çok az bir hasta grubuna bulaştıktan sonra virüsün genetiği kendiliğinden değişip hastalık kendiliğinden ortadan kalkmıştı. Dünya Sağlık Örgütü de o dönemde 2003 yılında falan Ağustos ayında pandeminin bittiğini tüm dünyada ilan etmişti. Yalnız şu anda maruz kaldığımız pandemi ondan çok farklı. Virüsün bulaştırıcılığı çok daha yüksek. Normal griple karşılaştırdığımızda yani enfeksiyon hastalıkları olarak zaten bu tür hastalarla sürekli biz muhatap oluyorduk, sürekli karşılaşıyorduk. Ama bu kadar küresel çapta bir salgınla ilk defa karşılaşıyoruz. Tüm sağlık birimleri, bütün mesaileri neredeyse artık koronavirüse ayırmış durumda. Normal griple yani influenza ile karşılaştırdığımızda 10 kat daha fazla hem öldürücülüğü hem de bulaştırıcılığı yüksek olduğu için çok ciddi seyretmekte. Ondan dolayı şu yeni mutant suşlarla hastalarımızın enfekte olduğunu görüyoruz şu anda ve önceki Covid vakalarına oranla daha hızlı ve daha ağır ve daha yoğun bir tedavi programına ihtiyaç duymaktalar. Koronavirüs tabii ciddi bir hastalık demiştim. Akciğerlerde bıraktığı harabiyet ve sonrasında maalesef akciğer yetmezliği gelişebiliyor. Post-Covid dediğimiz, yani Covid sonrası hasta takiplerinde yüksek bir emboli riski var. Emboli dediğimiz hani şöyle açıklayayım. Kan pıhtısı atma olarak, yani halk arasında bilinen kan pıhtısı atma. Bununla ilgili Hastaları düzenli bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Özellikle DVT öyküsü olan, yani derin ven trombozu öyküsü olan, daha önce felç geçirmiş olan hastalar ya da pulmoner emboli dediğimiz akciğerlerinde pıhtı atma olayı gelişmiş olan hastaları daha yakın takip etmemiz gerekiyor. Şu anda yani yüz binlerce insanın Covid olduğunu düşündüğümüzde çok ciddi bir hasta grubuyla karşı karşıyayız. Bunlarla ilgili tedavileri ve takipleri hastalarımızdan aksatmamalarını rica ediyorum. Çünkü hastanın hayatı bile bizim için çok değerli. Hiçbir şeyle ölçülemez hayatın değeri. Ondan dolayı bizim takiplerimizde ve şu anda uyguladığımız protokollerde verdiğimiz değişik tedavi seçenekleri var. Bu tedavi seçeneklerini hastalarımızın eksiksiz uygulamasını öneriyorum. Onun dışında aşılamada ne durumdayız? Dünya ülkeleriyle ilgili olarak acaba istediğimiz seviyeye gelebildik mi? Bununla ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Şu anda aşılamada dünya ülkeleri arasında ilk 10 içindeyiz. Bazı gelişmiş ülkeler değişik aşıları kendi vatandaşlarına uygulamakta. Değişik aşı seçenekleri var. Mesela inaktif virüs aşıları var. Onun dışında mRNA aşıları var. Onun dışında DNA aşıları var. Bizim şu anda Çin, Endonezya, Şili, Brezilya gibi bazı ülkelerle beraber kullandığımız inaktif virüs aşısının etkinliği bazı ülkelerce %50 olarak açıklandı ama %80 civarında bir etkinliğe o kadar ulaşabiliyor. Aşının yan etkileri çok ciddi değil. Toplumun %65'ini aşıladığımızda belki bu pandeminin önüne bir nebze geçebileceğiz. Yalnız kısıtlamaların kalktığı bu dönemde özellikle toplu mekanları kullandığımızda ve mutant suşlarında şu anda çok yaygın olduğunu düşündüğümüzde maske, mesafe, kişisel hijyen bunları terk etmemiz için şu anda hiçbir neden ve hiçbir iyileşme emaresi yok. Muhtemelen küresel çapta Dünya Sağlık Örgütü'nün en azından pandeminin bittiğini belirtmesini beklememiz gerekiyor. Çünkü şu anda ilerleyerek, şu an katlanarak gidiyor. Özellikle bizdeki vakaların arttığını görüyoruz gün be gün. Ondan dolayı servislerde yoğunluğun yaşanmaması adına vatandaşlarımızdan kendi kişisel korumalarını sağlamalarını istememiz gerekiyor. Çünkü biz sağlık çalışanları olarak gerekli özveriyi her ne kadar yapsak da, her ne kadar sağlık çalışanları da aynen vatandaşlar gibi bu işin içinde ve kendi personelimizi de kaybediyoruz bazen, çok acı bir şey. Onun için vatandaşların kendi kişisel korumasını sağlaması gerekiyor.
İnanın her gün yoğun bakıma hasta verirken bir hastadan bahsetmek istiyorum mesela. Geçen gün genç bir hasta, yani 40'lı yaşlarda bir hasta. 3 gün önce başlayan bir enfeksiyon tablosu var. Tabii taburcu olmak istedi. Kendi isteğiyle taburcu oldu. Akciğerleri o dönemde iyi durumdaydı. Sonra kötüleşip geri geldi ve yoğun bakım ihtiyacı doğdu bu hastada. Israrla yoğun bakıma gitmek istemedi. En son solunum yetmezliği geliştiğinde ağlaya ağlaya yoğun bakıma inmek zorunda kaldı. Ondan dolayı hastalığın çok ciddi olduğunu hepimizin bilmesi gerekiyor. Bu tür durumlarla inanın karşılaştığımızda biz de çok ciddi şekilde yıpranıyoruz ve bunu en aza indirmek için çalışıyoruz. Tabii bu noktada sadece bizim değil, vatandaşlarımızın da, sevgili seyircilerimiz de bize destek olması gerekiyor. Bu bilinç düzeyine toplum olarak hepimizin ulaşması gerekiyor. Onun dışında şu anda hastaları inanın bırakıp geldim. Hani belki 3 kelime de olsa birine bir faydamız olabilirse, onun için Pendik Belediyesi'nin bu ricasını kabul etmedi. Geldim burada sizinle konuşmak istedim. Serviste bekleyen hastalarım var, yoğun bakımda bekleyen hastalarım var. Gece gündüz tüm sağlık çalışanlarıyla, tüm arkadaşlarımla beraber özveriyle çalışmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı olmuştur.